Hayırlı akşamlar değerli izleyenlerimiz. Mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Yeni yılınız inşallah sağlık, huzur, mutluluk, barış getirir ülkemize ve tüm Müslüman alemimize, dünya çapına. Yeni yılınız kutlu olsun. Ben gördüğünüz gibi yemekten sonra bir kahve içelim dedik. Onda Furkan çekim yapıyor bugün. Kameraman <laughs> değişikliği var arkadaşlar. Türk kahvesi içecek babasıyla ben. Furkan bunu içmez de ona da gayrı şey yapayım oğlum. Üç bir arada yapayım sana da.
Yap.
Şöyle ölçümüzü ben cezvemi çıkardım buraya, şöyle ölçeyim. Soğuk suyla yapacağım. Aslında benim şeyim var şu hani cezve elektrikli, ta öncelerden almıştım. Onu ben hiç yapmadığım için beceremiyorum oğlum.
Herkese mutlu yıllar bu arada.
Şöyle koyayım ocağıma. Ben şekerini de koyacağım. Şuradan şeker alayım. Küp şeker koyacağım arkadaşlar. 2. Ben şekersiz içtiğim için aslında 3 tane atayım yeterli. İkisi bana olsun, birisi bana. <clears throat> Kahvede iyice acı olduğu için iyice şekersiz içemiyorum. Şöyle Türk kahvemizi de kavanoza çektiydim arkadaşlar. Şöyle 2 tane tatlı kaşığı da kahvemi atayım. 2 fincana yeterli oluyor. Şöyle karıştırayım, birbirine şey etsin. Sizler içtiniz mi kahvenizi, çayınızı arkadaşlar? Biz bugün çay istemedi eşim. Zaten pek de akşamları misafir falan olmayınca biz kendi başımıza gündüz içtiğimiz için akşamları çay içmiyoruz. Hani kalabalık ortam olursa demliyorum ama şunun altında biraz kısayım. Bugün canımız kahve çekti. Furkan sıcak suyu getirseydin sana da azıcık bir fincanlık şey kaynatırdım oğlum.
Getireyim ben.
Ver bana onu. Ben çeke durayım hem yapayım. Sen şu çaydanlığımıza azıcık bir şeyden su koy gel sobanın üstünden.
Altına mı?
Evet. Düşürme.
Şu kalsın.
Ben size hem çekim yapayım hem de Furkan gelene kadar şöyle tutayım arkadaşlar.
Kahvem biraz köpüklensin. Şöyle gördüğünüz gibi. Furkan'a da üçü bir arada yapayım. Sıcak suyunu getirsin, çabuk kaynasın 12'de. İnşallah bu 2021 hepimize çok güzel bir yıl olur arkadaşlar. Herkesler için hayırlar getirir inşallah. Rabbim büyük. 2021'e bu gece yarısından sonra inşallah tertemiz girmeyi nasip eder. Önce sağlıkla ve sıhhatle, güzelliklerle girmeyi nasip etsin Rabbim. Cümlemize amin. Şöyle kahvem kaynayana kadar bekleyin. Biraz köpüklensin, köpüğünü alacağım. <clears throat> Furkan haydi getir oğlum. Doldurmayalım. Azıcık bir şey olacak. Oraya yak altını. Yak. Oraya geçti geri. Koy o şey çaydanlığı. Heh. Üstünde koy da çabuk kaynasın. Sen şunu tut. Ben sana şeyini de hazırlayayım, fincanını. Şurada iki tane normal kahve olması lazım. Sen şundan içersin değil mi?
Hı hı.
Ben bunu pek sevmiyorum Furkan. Yarın sana da tatil var mı?
Tatil ya.
Ha.
Resmi tatil yani.
Ha. Aynı okul gibi. Öyle mi?
Hı hı.
Ben bunu birazcık şu sıcak suyla çalkalayayım fincanlarımı. Soğuk olmasın şeyini alınca. Altında kısayım. Köpüğünü alacağım şimdi. Arkadaşlar sıcak suyla şöyle şey ettim, çalkaladım. Sen bundan içsen oğlum, bunu ben çok seviyorum. Türk kahvesini. Hatta baban şeker kullanmasa ben sade yapacağım. Ama şeker kullandığı için orta şekerli yapıyorum. Sen de içsen bunu, öbürünü bırakın da. Ne işim o?
Bilmiyorum, içtim de sevmedim.
Sevmedin mi? Toprak diyor, kum diyor arkadaşlar. <laughs> Furkan buna kum diyor. Kahveyi kuma benzetiyor. Kaynamaya başladı bile. Azıcık ya. Kaynadı.
Birazcık kaynasın. Senin şeyini de buraya alalım. Ben bir tane de kaşık alayım sana. Bunu yer değiştirelim. Furkan çabuk kaynasın. Ben şöyle şeyini alayım. Fincanlara. Kahvelerimiz hazır. Bugün çay yok. Tam 2 fincan. Cezvesi de burada. Islatayım. Yanına bir şeyler ister mi Furkan? Aa, kalp oluştu la. Yeni yıl sağlık ve huzur getirsin inşallah. Kahvemde kalp şekli çıktı arkadaşlar birisinde. Şunu iyi göster hele, kalbe dönüştü. Kalp değil mi Furkan o?
Hmm.
Göster yakından değerli izleyenlerimiz. Kahveyi dökünce kalbe dönüştü. Kalp kalbe karşıdır. Belki sizler de bizim kalbimizdir. İnşallah. Rabbim güzellikler nasip eyler hepimize. Şundan lokumlar da bayağı bir şey etmiş herhalde bunu. Dur şuradan şeyi alayım. Ben şunu almıştım önceden, gösterdim sizlere arkadaşlar. Şöyle yanına. Şunlardan koyalım onu. Şeker de. Şundan yiyin mi? Şundan da koyayım mı?
Koy.
Çikolatadan. Ya Konya şekerimizden. Bu da şeyli herhalde. Ben Konya pek şekerini pek yemem de.
Portakallı mı?
Portakallıymış. Şu lokumdan da. Bayağı şey etmiş herhalde. Sertleşmiş. Bayağı olmuş alalı. Ben bunu unutmuşsun. İçeriye götürsek herhalde yumuşar. Tozu falan gitmiş bunun. Senin suyun da kaynadı. Bu arada bizim şey de soğumadan gidelim. İyi çektin mi o kalpli kahveyi?
Çektim.
İnşallah Rabbim hepimizin dileklerini kabul eder.
Benim dileğim belli arkadaşlar. Ben Furkan'ımın inşallah cümleyle, cümlenin evlatlarına hayırlı bir üniversite kazanıp devletine, milletine hayırlı bir insan olsun istiyorum. Şöyle sana şekilde dökelim oğlum. İnşallah istediği yere cümlemizin çoluğu çocuğu hayırlı yerlere gelir, istedikleri yerlere. Furkan'a da nasip eder Rabbim onların arasında. Şöyle göster tepsimizi de şöyle. Kalp büyümüş arkadaşlar. Şöyle göster, iyi görünüyor mu?
Hmm.
Kalp büyümüş. Birinin kalbi var, birisinin yok. Neyse içeri gidelim haydi. Işığı kapatır mı? Git. Ben aynı yeni gelen kızlar gibi sallıyorum arkadaşlar giderken biraz. Aç. Kahven geldi Mustafa Bey.
Öyle mi? Sağ ol.
Geldi, kalp oluştu kahvemizde. Değerli izleyenlerimize gösterdim. Bak hele kahveye geldi. Sabah belli onu çekiyor Furkan. Kalp şekli çıktı. Döküncü köpük gitti, kalp oluştu ortasında birinin.
İyi sağ olasın.
<laughs> Al. Afiyet olsun. Furkan'a da şey yaptım zaten. Üçü bir arada. İstersen sehpa getirelim bir tane, dur.
Bir sehpa getirseydi.
O zaman az sonra devam edelim.
Tamam.
Merhabalar herkese değerli izleyenlerimiz. Hayırlı akşamlar. <clears throat> Bizleri soracak olursanız çok iyiyiz bizler. Serpil bir kahve yaptı yemeğin üstünde. İçiyoruz işte.
Yemeği bayağı oldu yiyeli.
Yemeği yedik bayağı oldu. Bir kahve yapmış sağ olsun içiyor.
İyi, afiyet olsun.
Bir de işte ufak tefek konuşaraktan çekelim istedik.
Sohbet eşliğinde çek işte. Ne olur.
Evet işte. Sizler nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Yeni bir yıla giriyoruz. Herkesin bildiği gibi bu yıl işte bazı sıkıntılar, bazı dertler, ağrılarla geçti. Herkesin bildiği gibi. İnşallah bu giren yeni yıl herkese sağlık, sıhhat, huzur verir.
Amin inşallah cümlemize.
Ayrıca Mekke'nin de kurtuluşunun yıl dönümü tüm İslam alemine de hayırlı uğurlu olsun. Hasta olan değerli izleyenlerimizden var. Akraba, eş, dost, tanıdık. Allah bunlara, hasta olanlara sağlık, sıhhatler versin inşallah.
Amin. Acil şifalar versin tüm hastalarımıza. Dua bekleyenlerimize.
Bu virüs hastalığı olabilir, başka hastalıklar olabilir tabii. Herkesin derdi, sıkıntısı, ağrısı herkesin kendine göre ayrı ayrıdır.
Bu giren yıl inşallah daha güzel olur geçtiğimiz yıllardan. 2020 çok daha biraz daha şey oldu, kötü geçti. İşte bu sadece bir virüse bağlı değil. Biliyorsunuz bizim kendi ailemizde olsun. Biraz daha sıkıntılı geçti. Hiç unutamayacağım, hayatımın sonuna kadar unutamayacağım anılarından geçti. Kaza geçirdim biliyorsunuz.
Yine de ondan geçmiş olsun. Cümlemize hiçbir kaza bela vermesin Rabbim hiç kimseye.
İnşallah kimseye vermesin. Hani benim kendimde, özellikle bende ve ailemde tabii bir olumsuz da olsa bir hayatımın sonuna kadar bir anı olarak kalacak tabii bu 2020. İnşallah herkes bundan sonra kazasız, belasız, mutlaka Allah, yani hepimiz Allah'a döneceğiz. İnşallah sağlıklı, sıhhatli bir şekilde <clears throat> yaşayıp döneriz. Benim hani diyeceklerim böyle.
İnşallah acısıyla tatlısıyla eski yılı evet bir yıl daha geçirdik.
Bir yıl daha, evet, geçiyor.
İnşallah girecek yılda hayırlı olur hepimize.
Hani sade bir hayatımız var zaten. Belki bazı insanlar şey deyebilir, yılbaşı mı kutluyorsunuz?
Yok öyle bir şeyimiz asla.
Biz kutlayana da saygı duyarız. İnsan yani nasıl yaşamak isterse öyle yaşasın. Kimseyi eleştirmiyoruz da ama sade bir hayatımız var bizim bildiğiniz gibi. Belki olur ya içinizden hani siz kutlama mı yapıyorsunuz ya da şöyle. Sadece biz bu takvimi, bu yani yılbaşı dediğimiz uluslararası tüm insanların kullandığı takvimi kullanıyoruz biz ister istemez hani. Bunun herkese sağlık sıhhat getirmesini diliyoruz. Sadece bunu söylüyoruz yani.
Amin. Tüm İslam alemine ve dünya çapına hayırlı uzun şeyler versin yani.
İnşallah.
Sağlıklı, sıhhatli, güzellikler nasip eylesin Rabbim.
Ama unutamayacağımız çok işte anılarla dolu insanların hepsi, herkesin önünde. İnşallah daha hayırlı olur bundan sonraki yıllar.
Amin. Senin şeyin geçti. Çok şükür halimize. Bunu gelmişten korkma, gelecekten kork derler.
Evet, beterin beteri var.
Evet.
İşte her türlü dert, sıkıntı olabiliyor. Ama işte diyorum ya, bir kötü anı olarak kalacak bizim hayatımızda da.
Daha senin neler görecek belki başın hani neler görecek yani.
Evet, daha neler neler yaşayacağız.
Daha ömrün uzun belki neler yaşayacağını hiç bilemezsin.
Belki göreceğimiz başka sıkıntılar, dertler, sıkıntılar var.
Allah esirgesin cemi cümleyi.
İnşallah, amin.
Hiç kimseye dermansız dert verip şey aratmasın Rabbim.
İnşallah.
Çare aratmasın.
Yani
Sağlık sıhhat versin hepimize.
bir de öyle bir şey ki hani bizim çocukluğumuzda biraz daha farklıydı.
Önce sağlık arkadaşlar. Evet.
Bu yılbaşı biraz daha böyle bir heyecan veriyordu. Şimdi hiçbir yeni yıl heyecanı falan da yok. Yani
Ben unutmuşsun.
hem şey olarak bu virüs ortamında olduğu için hem de açıkçası biraz hani biz soğuk davranıyoruz bu yılbaşı konusuna. Sadece bir şöyle konuşalım istedik.
Ben unutmuşsun. Yılbaşı olduğunu arkadaşlar gerçekten. Ben bunlara sordum. Bugün <laughs> yılbaşıymış. Hani çocukken öyle hani heyecanlı bir şeyler sanki yılbaşında ne olacaksa.
8. Ya öyle şey ki hani eskiden ki bildiğimiz çocukken yaşadığımız yılbaşında hani bir doğru düz kutlama neydi yok da böyle kar yağardı dizimizde, ne bileyim onların anıları. Şimdi sanki yaz günü gibi bir yılbaşına girdik. Öyle bir iklimler değişti bizim bu bölgede. Zaten birçok kişi biliyor.
Kahveni iç, kahven soğudu. Kahvelerimizi buza döndürdük. Bugün Türk kahvesi canım isteyiverdi öyle bir. Hani üç bir arada yapmayayım diye. Çay da her zaman her zaman olmuyor.
İyi oldu ya.
Değişiklik olsun diye yaptım. Furkan sen de kahveni iç istersen. Kahven soğuyor. Seninki de soğumuştur.
İçerim.
Bizde durumlar böyle arkadaşlar. Aynı. <laughs> Niye bakıyorsun, konuş.
Valla diyeceğim de hani söyledim söyleme.
Kalmadı mı? Bitti mi? <laughs> Sohbet bulamadın herhalde, düşündün mü? Bulamadın mı?
Bulamadım pek.
<laughs> Bulamadım pek. Neyse bugünlük de bu kadar olsun.
Evet.
Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Sağlıklı, huzurlu yıllarınız olsun. Yeni yılınız kutlu ve mutlu olsun. Sağlık getirsin hepinize. Hayırlı akşamlarınız olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Desteklerinizi esirgemeyin bizden.
Hayırlı akşamlar herkese. Hayırlı yıllar.
Hayırlı yıllar, hayırlı akşamlar.
Hayırlar getirsin insanlığa, tüm insanlara, ülkemize, milletimize.
Amin inşallah.
Ayrıca yarın cuma mübarek gün. Şimdiden herkesin cuması da mübarek olsun.
Hoşça kalın değerli izleyenlerimiz.
Evet, herkesin cuması da mübarek olsun bu arada. Hoşça kalın. Selamlar, sevgiler.
Bu mübarek gün gecesi münasebetiyle Allah'ım darda olanlara, hasta olanlara tekrardan söylüyorum, herkese Şafi ismiyle şifalar versin.
Amin.
İnşallah.
Hoşça kalın, dostça kalın. Selamlar, sevgiler hepinize.
Hoşça kalın değerli izleyenlerimiz.
Görüşürüz.
Seneye görüşürüz.